Bir dakika.
Ne oluyor? Odaya gidemediniz. Eyvah. Abi düştü.
Aman kaldı böyle çocuk. Gel.
Kalkamıyorum.
Gel gel ne yapıyorsun?
Ne demek kalkamıyorsun? Kalk hadi.
Kalkamazsın böyle.
Tut elimi.
Efe. Hey, tut tut kaldır kalkamıyor.
Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Ne yapıyorsunuz böyle?
Bakalım.
<laughs> Tamam bitti, hevevay istemiyorum. Söyledik mi? O zaman yeter mi?
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Ya abla ya.
Bak bunu görüyor musun?
<laughs> Sallanıyor elinde böyle.
Bak bak bak.
Abla öğrenmiş bak.
Allah oyunlar oyunlar yapıyor. Bazı izleyen arkadaşlar böyle yapıyor. Anneleri bana kızıyor. Bu nedir ya diyor.
Gerçekten. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Merhaba
Emir, Emir bir şey diyebilir miyim? Videoya başlamazsak video çekmeyeceğim.
Evet, nesi komik bunun ya?
Arkadaşlar bugün çok eğlenceli bir video çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam hadi lütfen. Hadi bye bye. Açtınız mı artık ya?
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum beni niye çekiştiriyorsunuz?
Arkadaşlar şöyle anlatayım size. Önceden biliyorsunuz Tubi böyle bir kostüm giyinmişti. Çok komik olmuştu. Hatta kurabiye canavarına dönüşmüştü.
Şişman balerin.
Biz Efe'ye de bunu getirdik ama bugün ikisini bu kostümleri giydirip ne yaptıracağım? Hadi giy.
Arkadaşlar başlayalım arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum popişimi ısırdım be. Uf, popişim gitti.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlıyor.
Ne oldu ya?
<laughs> Öncelikle bir Efe'ninkini en azından gösterelim. Arkadaşlar aslında buna benzer çok videomuz var. Biz çünkü yurt dışından çok kostüm getirttik.
Efe sumo güreşçisi olacak. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hani hatırlıyor musunuz? Biz demiştik ki Tubi bununla şey yapacak. A V M'ye gidecek. İşte şu kadar like gelirse diye. Geldi ve haklısınız. Gerçekten A V M'ye gideceğim bununla. Ama bilmiyorum nasıl olur ama bir şartla. Efe de benimle gelecek. A V M'ye bu kostümle gelecek.
Selam, nasıl kokuyor?
Ama şöyle yapalım o zaman. Arkadaşlar videoyu çekeceğiz. A V M'de gerçekten bu kostümünü, hatta isterseniz Efe'yi de yazın. Efe'yi de bu kostümü giydirip çekeriz.
Merhaba arkadaşlar.
Emir.
Efendim.
Konuş Konuşabilir miyim?
Efendim. <laughs>
Hayır, konuşabilir miyim anneciğim? Anneciğim.
Efe hep üç kağıt yapıyorsun ya.
Sadece bize biraz zaman dilimi verin. Çünkü hava çok sıcak ve Tubi bunu giydiğinde gerçekten çok terler. Ha, efendim annem.
<laughs> Arkadaşlar istiyorsanız tek yapmamı istiyorsanız Tubi tek yapsın deyin.
Videoya başlayalım abla.
Ama hayır, Efe ile beraber A V M'de gidin bunlarla alışveriş yapın üstünüze giyip diyorsanız Efe ile beraber, Tubi Efe beraber yazın.
Ben zevkle.
Olur mu?
Ben zevkle yaparım.
Ben hiç zevkle yapamam, bununla pişerim.
Çünkü benim, çünkü benim sumo güreşçi.
Hadi giydirelim Efe'yi.
Hadi Efe'yi giydirmekle başlayalım.
İlk ben, ilk ben. Sumo güreşçisi olacağım.
Bakalım şimdi neler çık.
Sonra tombik adam olacağım ben.
Bu ne?
Evet, tam bir tombik o. O şapkası. Şapkası o.
Şapkası da olmazsa olmuyor. İki gözümün bebeği.
<laughs> Tak
Pilimiz var mı pilimiz?
Bunlar şeyli olana benziyor.
bakalım. Tak bakalım bir.
Bu ne ya?
Anne, anne ben.
<laughs>
Efe gel bakalım.
Ne oldu? Dur bekle, indireceğim seni, bekle.
İlk önce gel.
Pil getir anneciğim oradan. Bakayım kostüme.
Efe olacak sumo güreşçisi. Ben olacağım şişman balerin.
Oo.
Orada, orada.
Bakalım bununla neler yapacağız.
Tamam. Veriyor bu da bu da.
Bunlarla neler yapacağız biz? Bunlarla ne yapacağız?
Size şimdi çok güzel şey yaptıracağım da biz videoya başlayabilirsek bak. Ne yapıyorsunuz yavrum? Allah'ım ya Rabbim. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bir dakika, bir dakika.
Pilleri takacağız.
Pilleri Allah.
Şu kostüm için.
Kostüm şişmana dönsün diye.
Kaç pille?
Dört tane büyük pille. Yani büyük dediğim hani o küçük. Hala diyor merhaba arkadaşlar. Kendimi yiyeceğim, bitireceğim burada.
Kapattık kapağını.
Kapatıyoruz.
Çal- Bak bakalım çalışıyor mu önce?
Hadi. Çalışıyor.
Hani ses geliyor mu?
Bak.
Bakayım.
Bak bak geliyor. Evet, havalandırma çalıştı.
Ha, evet hadi başlayalım.
Hadi giyinelim. Giyin.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bekle.
Yavaşça giyin anneciğim.
Anne.
Bak abi dur giyinsin bakalım abi. Bakalım nasıl olacak abi.
Sok bakalım bacağını şuraya.
Efendim anneciğim.
Bak şuraya sok. Aa, kafamı eziyorsun.
Efe ne yapıyorsun?
Evladım düzgün giy şunu.
Böyle giyilmez.
Heh. Tamam. Bekle şimdi diğer bacağımızı bulalım.
Teyzemin kafasına basmam lazım ama yapmak için.
Yok oğlum teyze hatta direkt yere yatıralım biz. Sen üstünde debelen kızım.
Tamam. Ah, kafam gitti. <laughs> Efe sok kollarını.
<laughs>
Efe.
Bakayım.
Bir dakika, şimdi devreye sokacağım bunu.
Efe yemin ediyorum böyle yarışmalar var biliyor musun?
Aa, boğazım.
Giydiriyorlar. Ellerini çıkar oğlum, ellerini. Heh.
Heh.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Ne oldu abla?
Heh. Şey bulmaya çalışıyorum da. Şimdi Efe'ye şunu takalım bir ilk önce. Heh. Tamam. Şunu da şuna bağlayalım şeyle.
Nasılsın Efe?
İyiyim anlasın.
<laughs>
Şişiyorum.
Şişiyor musun? Bakayım.
Bakayım. Evet evet evet.
Allah!
Aa, klima gibi hava geliyor.
Efe başlıyor şişmeye.
Bakayım. <laughs> Efe dön bakayım.
Efe yalnız. Anneciğim sana bir şey diyebilir miyim?
Efe bir dön. Efeciğim bizi dinler misin? Bir dön.
Efe arkadan kendine bakmak ister misin? Git aynada bak bir.
Dur dur şapkasını da taksın bir dakika.
Hayır.
Efe gel Allah aşkına.
Efe arkadan çok komik görünüyorsun. <laughs> Bu sanırım senin iç çamaşırın oluyor. Yani kaba tabirle donun oluyor da biraz komik görünüyor. <laughs>
Bakayım bir. Efe bak bana bakayım.
Bakayım.
Efe ne oldu sen ya?
<laughs>
Ay, ay dur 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 ben de giyineyim dur.
Hadi abla sen de giyin.
Bekle ben de giyineyim.
Bekle burada, hazır ol da bekle, teyzen geliyor. Herkes hazır mı? Nerede teyzen? Allah! Efe! <laughs> Ne oluyor? Efe nasıl? Aa, teyzen nerede? Gel, kalkamıyor. <laughs> Gel. Yardım et, kalkamıyor.
Anam çocuk kaldı öyle kaplumbağa gibi.
Kalk.
Gel. E, elini ver.
Kalk.
Oğlum eğilemiyorum, elini ver. Gel dur lan.
Allah! Allah!
Bir dakika ver bana gel.
Ah, ah, parmağım acıyor, parmağım.
E, elini ver, elini ver.
<laughs> Abla sen de düşeceksin, dikkat et. Acaba yanlış bir şey mi <laughs> oldu? Aynı şapkalı. Yan yana bir durun bakayım. Yan yana durun. Çok tatlı görünüyorsunuz ya. Hadi şimdi gidiyoruz.
Of.
Yan odaya. Yan odaya. Bakalım. Şu dev kaydıraktan kayalım bakalım.
Kayamayız ya.
Hadi bakalım.
Hadi.
Şimdi yapmanız gerekeni söylüyorum size. Sırayla Emir kay bakayım. Aynı Emir gibi yapacaksınız.
Sen kay, ben kayamam.
Anlaştık mı?
Çekilin bir ya, çekilin.
Anlaştık mı?
Evet.
Hadi bakalım. Önce Efe. Efe dikkat et.
Dikkat et.
Efe ne yapıyorsun? Hayır Efe. <laughs> İyi misin? <laughs> Sen ona gül gül, şimdi seni de göreceğiz. Efe sen şimdi oturabilirsin. Oturabiliyor musun? Ha? Efe geri şişiyor. Bak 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 şişiyor. <laughs> Olmadı abine bir şey. Şimdi sıra Tubi'de. Efe sen otur istersen, dinlen. De nasıl oturacağım bilmiyorum.
Kırılmasın bu ya.
Evet.
Ana ben böyle kaldım.
Evet hadi.
Yardım edin.
Hayır yardım yok.
Koyuyor.
Kırma, dikkat et. Efe <laughs> hayır.
Ben böyle kaldım.
Hadi. Ne yapıyorsun abla?
Sığmıyorum.
Abla.
İmdat!
<laughs>
Yardım yardım et!
Saçma. Tut, ne yapıyorsun? Kafan kayboldu senin.
Allah!
<laughs> Ya niye indin?
Kayamam.
Mızıkçılık yaptın.
Bir daha ben bir daha kayacağım.
Hayır bir daha mızıkçılık yapıyorsun abla.
Ay. Fenalık geldi.
İçeri gidiyoruz. Numara yaptınız. Yürüyün.
Ben numara yapmadım ki.
Oy.
Sen süperdin. Sen
Kikim. Uçumu kikim.
Hadi yürü üzümlü kekim, yürü gidiyoruz.
Ay.
Şimdi kaydıraktan kayamadınız, fark ettiniz mi? Sebebi ne? Çok kilo almışsınız. Önce koşuyorsunuz. Bir, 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 iki, bir, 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 iki, bir.
Ben yoldan zıplarsak daha rahat olur.
Teyzenin yanına geç, sırayı bozmak yok. Hadi. Üç, iki, bir. Koş, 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 koş. Ne yapıyorsun Tubi?
Bir dakika, kostümüm çalışmıyor.
Kostümün çalışıyor. Niye o zaman böyle tombulsun?
Evet çalışıyormuş.
Koş, koş. On defa. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, <laughs> on. Bitti. Şınav on tane. Yatın yere.
Ben ya ben normalde şuna. On.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, saçmalama on. Şimdi teyzende sıra Efe, kalk. Evet.
Ben ben şuna normalde çekemem.
Hadi.
Şişiyorum. Balon alıyorum. Uçuyorum.
Şimdi sıra sende Tubi. Hadi. Başla. Ne yapıyorsun abla? Niye acı çekiyorsun?
Eğilemiyorum.
Eğileceksin abla hemen.
<laughs> Bak şöyle eğileceksin.
Aa.
Ne oldu?
Ben de anlamadım.
Eğilirken öyle oluyor, sonra şişiyor yeri benimki.
Abla ne yapıyorsun abla? Ab
Bir şeyden benim kollarım havaya kalkmaya başladı. Ben geldim.
abla sen ya sen ne yapıyorsun abla?
Kaldım ben ya.
Kafan içeri girecek diye korkuyorum. Hadi bir.
Ya böyle bir, iki, üç.
Abla bu ne? Şınav mı bu abla?
Aklıma bir fikir geldi benim.
Yapamıyorum.
Kalk tamam kalk, rezil ettin bizi, kalk.
Kalkamıyorum, yardım etsenize.
Kalk, bizi rezil ettin bizi, kalk kalk.
Yardım et. Allah.
Kalk.
O. Yardım etsenize.
<laughs> Üçüncü göreviniz, çıkın yukarı.
Tamam.
Ben çıkmam.
<laughs> Sen de çıkacaksın.
Arkamda düştü.
Takke düştü, kel göründü.
Efe çık. Çık Efe. Heh, aferin.
Efe niye hareket ediyorsun sen?
Şimdi sende sıra Tubi, çık.
Atlıyorum.
Hayır bekliyorsun beraber. Bekle, teyzen de çıksın.
Ben ee, İnek Şaban'a benzedim.
Bek Bekle, çıkamadı dur.
Anne ben yüzüme hava verebiliyorum.
Çıktınız mı?
Heh.
Evet şimdi üç, iki, bir dediğimde tam karşıdan.
Evet.
Hayır.
Üç, iki, bir dedin ya, ben de onu.
Sen atladın, iyi süpersin. Şimdi teyzende sıra. üç, iki, bir atla.
Kafanı çek.
Atla.
Atlayamıyorum. Ay korkuyorum.
Atla. Atla, küçücük şu kadarcık bir yer, atla. Ah, Ya ne yapıyorsun? Niye abartıyorsun bu kadar her şeyi?
Anlamıyorsun, hareket edemiyorum bundan.
Bak. Bak bak.
Efe ne nasıl yapıyorsun Efe?
<laughs> Anneciğim oradan sakın atlama Efe, o biraz abartı.
Efe vallahi yapışır.
Sen benim üzümlü kişim.
<laughs>
Ben sen nerelere gidelim.
Efe nasıl atlıyorsun oğlum? Emir hareket et.
Evet, gelin kapının oraya.
Emir gel. Koşu.
Şimdi son yarışmadayız.
Emir aramızda kayboldu. Gel. Heh.
Tamam mı?
Tamam.
Son yarışmamız ne? Koşu yarışı. Dediğim yere ilk ulaşan kazanır. Önce buradan koşuyorsunuz mutfağa. Mutfaktan çıkıyorsunuz Efe'nin odasına. Efe'nin odasından çıkıyorsunuz yatak odası. Yatak odasından salona ilk gelen kazanır. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bir bura, iki bura, üç bura, dört salon bitiyor.
Emir aramızda sıkışacak ya.
Başlıyoruz. <laughs> Abla, abla, abla ne yapıyorsun?
Salon.
Kalkamıyorum. Kalkamıyorum.
Tebrikler anneciğim, kazandın. Kazananı Efe oldu abla.
Vallahi Efe çok ben rahat hareket edemiyorum. Bak bak mesela bak eğileyim mesela böyle kalıyorum.
Abla kafan da içeri gidiyor senin de. Efe'nin kostüm efsane. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Bir şey diyeyim mi? Emir'e de giydirelim mi bunu?
Bu büyük. İzin verir mi?
Anne bak.
Emir giydireyim mi sana bunu?
Ee,
Emi gel giydireyim. Emi gel ne olur Emi.
Bak şöyle.
<laughs> İstemedi.
Bak şöyle. Şöyle yapsak.
Yapamıyorum Efe.
Abla bir şey diyeceğim. Peki büyükler için böyle sumo güreşçiyiz.
Var. Büyükler için aynısı var.
O zaman yorumlarda yazın arkadaşlar. İstiyorsanız bir de büyükler için olanından getirelim de bir sumo güreşi yap.
Onu da sen giy o zaman. Arkadaşlar kanter içinde kaldım ya. Ben bu kadar spor da yeter şeyde ben gerçekten kilo, kilo verdim artık.
Daha
Ben bugün bu kadar Efe ile ikimiz gerçekten.
Bye bye.
Ya bir dakika bir dakika.
durun bir dakika.
Efe ile A V M'de bu şekilde gerçekten alışverişe gitmemizi istiyorsanız beraber gidin yazın veya hayır Tubi abla senin sözün var sen tek gideceksin deyin.
Bye. Ben de giderim. Benim için sıkıntı yok.
Efe vallahi dolaşır beni.
Like atmayı da unutmayın lütfen.
Bye bye.
Doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun.
Bye bye.
Ya bay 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 arkadaşlar.
Tamam abla.
Haydi bay bay.
Hepinize üç, iki, bir merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Sen de yap. <laughs>